Evet, yıllarca e, kulakta çınlama, uğultu probleminden kurtulamayan e, hastalara ne önerirsiniz? E, kulak çınlamasının geçmesi mümkün mü?
Tabii tabii. Gingko ve aslan yelesi.
Hı hı.
Gingko bu Çin, Japonya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde yetişir. Türkiye'de de parklarda, bahçelerde gingko süs bitkisi olarak yetişir bir ağaç. kırk elli metre boyunda.
Hı hı.
Bunun yaprağının birleşiminde ginkgoloid denen etken maddeler var. Ginkgoloid. Yaprağındaki etken madde yüzde sıfır nokta sıfır beş, yani on binde beş. Bu nedenle yaprağını, bu gördüğünüz yaprağındaki etken madde çok olduğu için bunu toz haline getirilerek bazıları, bazıları değil, Türkiye'de bizden hariç kimse kapsülünü ekstraktan yapmıyor. Neden yapıyorlar? Yaprağı öğütüp kapsül yapıyorlar.
Hı hı. Hı.
Etkisi kaç? Yüzde sıfır nokta sıfır beş.
Oo.
Destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktını yaparsanız etkisi yüzde yüz.
Hı hı.
Ekstrakt ama pahalı. Ekstraktı bunun seksen dolar, yüz dolar. Hiçbir firma maalesef ne yapmıyor? Gingko e, yaprağını ekstrakttan yapmıyor. Çok maliyetli olduğu için. Bizim kendi sistemimiz var. Ekstraktı kendimiz üretiyoruz. Sorun değil. Şimdi ginkgoloid iç kulağın içerisinde salyangoz, salyangozun içinde tüysüz hücreler var. Tüysüz hücreler ne yapıyor? Besliyor. Tüysüz hücreler şu kıldan bin kat daha ince angstrom çapında damarlar var. Angstrom. Kıldan bin kat ince damarların içerisinde plak oluştuğunu düşünün.
Hı hı.
Nasıl kan akacak? Nasıl besleyecek? Bitti gitti. Kulak çınlaması olur, kulak ağrısı olur. Duyma zafiyeti ortaya çıkar vesaire vesaire.
Hı hı.
Kulak yavaş yavaş fonksiyonu yitirir. Bir de şöyle bir bitki var. Aslan yelesi.
Aslan yelesi. Aslan yelesi mantarı.
Aslan yelesi mantarı.
Hı hı.
Aslan yelesi mantarı ile ilgili çalışma yapan Profesör Doktor Rita Levi Montalcini, İtalyan asıllı bir kadın.
Hı hı.
Dünya çapında çok büyük bir buluş yaptı. yüz yaşında Nobel ödülü aldı.
Maşallah.
<laughs> yüz yaşına kadar kadıncağız laboratuvardan çıkmamış. yüz yaşına gelmiş, buluş yapmış. Evet. Bize de nasip olur inşallah. <laughs> Biz de azimliyiz. <laughs> Mezara gidene kadar çalışacağız inşallah.
İnşallah hiç belli olur mu? Çok güzel çalışmalarınız var sonuçta.
Mezara gitmeden bir gün önce de çalışacağız. Mezardan bir gün önce olsa bile çalışacağız.
Evet, çok doğru.
Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş ahiret için çalışacağız inşallah.
Gibi. Doğru.
Aslan yelesi mantarı ile ilgili Profesör Doktor Rita Levi Montalcini yapmış olduğu araştırmada bu Rita Levi Montalcini'nin çalışmasına kadar dünyada bütün ilim adamları diyordu ki efendim cilt şu kadar günde kendini yeniler, İşte kalp kasları bu kadar günde yeniler. Mide asidi mideyi yaktığı için dört günde bir mide hücreleri yenilenir. Çünkü mide asidi sert bir asit.
Hı hı.
Kan hücreleri yüz yirmi günde bir yenilenir. Karaciğer hücreleri iki yüz yirmi günde yenilenir vesaire vesaire. Ama beyindeki ve sinir sistemindeki hücreler, nöron dediğimiz hücreler yenilenmez, değişmez, dönüşmez ama yavaş yavaş ölür. Böyle bir saçma bir görüş vardı. Bütün dünyadaki doktorlar bu görüşe sahipti.
Hı hı.
Bu buluştan dolayı Rita Levi Montalcini'nin yapmış olduğu buluştan dolayı aa dediler, biz yüz yıldır yanlış yapıyormuşuz dediler. Çünkü Rita Levi Montalcini'nin yapmış olduğu bu buluşta beyinde bir kadın enzim buldu. Nerve growth factor. Yani beyindeki tadilat, tamirat yapan bir enzim, bir protein.
Hı hı.
Yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri yeniliyor. Ve ama bu protein çok büyük bir molekül olduğu için damardan oral olarak aldığınızda veya damardan verildiğinde herhangi bir yolla kana karışıp beyne gitmiyor. Bu buluş işe yaramadı. Bunun üzerine Japon ilim adamı Profesör Doktor Hirozuki Kawagishi aslan yelesinin mantarının birleşiminde bir madde buldu. Herikenon erinasin.
Hı hı.
Herikenon erinasin ne yapıyor? Beyne gidiyor. Beyinde yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri yenileyen enzimi tekrar çalıştırıyor. Bu enzimi şuna benzetelim. Büyük bir fabrika beynimiz.
Hı hı. Evet.
O fabrikada da makineler var. İşte bu aslan yelesi. Aynı aslan yelesine benzediği için.
Aslan yelesi. Aynen aslan yelesi mantarı ve mantar gibi, evet.
Evet. Bunun birleşimindeki etken maddeleri kana karışıyor, beyne gidiyor. Beyinde duran makineyi çalıştırıyor. Yani bu ne, nerve growth faktörü çalıştırıyor. Böylece kişi Alzheimer, Parkinson, M S, A L S vesaire vesaire hastalığa yakalanmış da yavaş yavaş kendine geliyor. Dünyaya dönüyor. Yani öyle bir bir tanıdık beyefendi hazretleri, bu emlakçı dedi ki kendisi bizim ürünleri kullanıyor.
Hı hı.
Hanımı kullanıyor, çocukları kullanıyor.
Evet.
Ormus Gold kullanıyor çocuklara. Hafızayı güçlendiriyor, konu odaklandırıyor, okulda başarı şansını artırıyor. Dedi ki keşke dört sene önce sizi tanısaymışım. Niye? Dedi. Annem Alzheimer hastası da onun için.
Aynen.
Dedim ki sorun yok.
Geç kalınmış bir şey yok değil mi?
Geç kalınmadı, yok dedim.
Hı hı.
Deneyelim altı hafta faydasını görürsen. Yok yok fayda etmez dedi. İsrar etmedim, sen bilin.
Hı.
Adam bir buçuk iki ay sonra beni aradı. Dedi ki gönder gönder. Ne göndereyim? Annem için Alzheimer hastalığı ne varsa gönder.
Hı hı.
Dedim ki gingko seti B kullanacak.
Hı hı.
İyi tamam gönderdik. Altı hafta sonra geldi. Dedi ki ya ne müthiş bir şey. Ne dedim?
Hı.
Sizin ürünler. Ne oldu? Kadın anlatayım dedi. Anlat bakayım. Şimdi bu Arkadaşlarının, dostlarının düğünü varmış. Annesinden dolayı gidemiyorlar. Alzheimer hastalığı olduğu için. Bakmışlar anneleri uyuyor. Demişler ki yarım saat gidelim, görünelim, gelelim.
Hı.
Yarım saat gitmişler ama biraz fazla kalmışlar. Gelmişler bakmışlar ki anneleri bütün oturma odası, yatak odası, mutfak, her tarafı tuvalet gibi kullanmış. Her tarafa yapmış.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Psikolojisi bozulmuş, beni aramış. Ben de ürünleri gönderdim. Altı hafta kullandıktan sonra geldi, dedi ki biliyor musun ne oldu ne oldu? Artık bizimle sohbet ediyor. Dünyaya geri döndü kadın. Sohbet ediyor, konuşuyor, anlatıyor, anlıyor ve televizyon seyrediyor, sohbet ediyor.
Harika, harika tabii ki.
Geri döndü dünyaya. Hamdolsun dedi. Maşallah.